Fulya dış kapının dış mandalıymış gibi dışarıda bırakılıp yerine yine benzer nikli ihtiyar adında birini alıyorlar. Yani bunu...
Çok iyi.
Bunu neden yaptınız? Açıklayın.
Aa. Oo, gördünüz mü?
Neyi?
Ne oldu lan?
Utkular on altıya sıfır yeniliyor. on beş
Hadi lan.
Sen şaka yapıyorsun.
sesleri Solukları çıkmıyor. Kesilmiş sesleri solukları.
Kimler geldi?
Şey, Mert de aşağı gitti geldi de.
Ha, ne, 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 yap, ne yaptılar?
Ağlıyorlar.
Geldim.
Peki Kim, kim gelmiş karşılarına?
on dört sıfırdan on beş sıfır oldular.
Yani profesyonel oyuncular mı?
Bir takım muhtemelen çok iyi oynayan çocuklar yani. on puan hepsi.
Beyler on beş hani... yaptılar.
on beş bir mi yaptılar?
<laughs> Abi takım öyle bir halde ki en çok montajer vurmuş.
<laughs> Ulan izleyemiyor muyuz onu ya? Aa ne güzel oldu lan.
İzleyebilirsin de çok girme o odaya şu an.
Evet abi biraz üzgünler.
Küfür mü ediyorlar?
Biraz, biraz üzgünler abi. Ya şimdi oyunun gerginliğiyle herkes stres olur yani.
on altı iki mi bitti maçları?
Evet. Hemen bir tanesini çekip röportaj yapalım mı?
Ee, bir in bir çağır bakayım birini, bir röportajı yapalım. Arada olacak mı? Evet arkadaşlar. Ee, sıra sıra konuşmak istiyorum. Ee, duyduğuma göre on altı iki yenilmişsiniz.
Doğrudur abi.
Ee, Sait Sarp, sen de başlamak istiyorum. Nasıl bir tecrübeydi ve suçlamak gereğinde kalırsan kimi suçlarsın bu maçı kaybetmeniz doğrultusunda?
Şimdi şöyle başlayalım. Aslında güzel başlamıştık. İlk başta güzel gidiyorduk. Hani beş sıfır falandı. Dedik belki birkaç yer alırız falan. Sonra takım raydan çıktı.
Na, niye?
Montajer yüzünden.
Montajer yüzünden.
Aynen montajer yüzünden. Raydan çıktı. İşte takım hakaretler. Oynayamıyorsunuz, böylesiniz falan. Mentali yedik. Sonra ip koptu. on beş sıfıra kadar gitti. Sonra C T'de bir konuşma yaptık. Biraz takım kendine geldi. on altı iki bitti.
Hmm. Monta- montajer evet, söz hakkı doğdu sana.
ben, Ben İstanbul'a gelince bu bebeği kıracağım. Yani ben abi beş sıfır oldu. beş sıfır oldu. Koray başladı. Yok ben bunlara karşı oynamam. Pistol çekiyor. Pompalı çekiyor. Alacağız. Neyse Allah'tan şeref elimizi aldık. Türkiye sıralamasındaki insanlara karşı oynadık. Bir yıldır C S G O oynamıyorum. Bu zor ağrıma gitti biraz. Ama olsun, eğlenceliydi. Pek
Senin peki ama. Suçlayacağın biri var mı?
Ee, benim suçlayacağım bir Syna var abi ya.
Syna e, sapıtmışsın.
Sapıttı ya.
Ne oldu? Niye yenildiniz?
Montajır Ankara buraya iki yüz elli üç yüz kilometre, haberin olsun önceden. Abi yok. Böyle bir şey yok. Yani çok garipti.
Neden her konuşan birini tehdit ediyor arkadaşlar? Siz e, ne kadar kötü insanlar oldunuz böyle.
Yok ben yemek ısmarlayacağım.
Neden hep şiddete başvuruyorsunuz?
Ben maçta iddia koydum ya, yemek ısmarlayacağım ona.
Arkadaşlar biz de e-spor takımıyla oynadık. Yendik.
Yendik yani.
He, biz Eternal Fire'ı yendik kardeş, hayırdır amına koyayım.
Hani Eternal Fire'lı oynadık.
Ama bizde bir fark var.
Adamların A takımı.
Bizde bir takım ruhu var. Bizde birbirimize inanç var.
Heh. Evet.
Ondan sonra evet belki çok iyi oyuncular değiliz ama e, işte ruh dediğin şey böyle bir şeydir.
Kenetlenme var.
Attığımız her mermi E S'ye gitti a**ına koyayım. Niye? Çünkü takım oyunu birbirimize inandık en başta. Siz niye inanamadınız abi? Bana bunu söyleyin.
Biz onu yakalayamadık abi.
Yani az önce oynadığımız maçta sizi paramparça etmemiz psikolojinize etki etti mi?
Heh, o, o da olabilir bak. O da doğru tespit. O da doğru tespit.
Yani bu soru önemli abi.
Evet, Syna'dan sonra diğer konuşamadılar.
Cevap verin arkadaşlar.
Syna pek boş attı. Yine tehdidi agresifliğe vurdu. E, Utku.
Tam bir
Efendim.
İçinde bulunduğun ilişki bu maçı etkiledi mi?
Karadenizli Odada evet.
Evet. Etkiledi.
Odada
Yani düşmanı gördün.
peki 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 Utku, halı sahada oynarsın ve manita yandan izler, heyecan yaparsın.
Söyle oğlum.
Öyle bir durum yaşandı mı?
Evet, evet, biraz öyle bir durum yaşadım ben. Bir de yayını ben açtım.
Yani suçladığın kişi Valaska mı yani?
Kimse açmadı bizden.
Hani bu mu?
Hayır, beni iyi etkiledi.
Bir dakika, ne oluyor?
Kötü etkilemedi beni.
Peki bu bir boşanma sebebi mi?
Ben A F K'ydım, şimdi geldim. Ne oldu?
Üstelik sen bu heyecanı yaparken Valaska seni izlememiş bile. Yani bu ayrı bir konu. Bunu kendi aranızda tartışırsınız.
Nasıl izle Nasıl izlemedim abi?
Ee,
Chat'ten destek bile verdim ben.
Tuğkan abiyle zamanında yaptığımız ilişki tavsiyeleri yayını linkini at.
hangi chatten?
Senin chat'inden.
İşte bak o kadar habersiz biz şu
<chuckles>
Benim chatimden nasıl beni destekliyorsun?
an Utkuların maçından bahsediyoruz.
Hayır, Tuğkan abinin Tuğkan abinin chat'inden.
Tamam, oradan nasıl destekliyorsun beni?
<laughs>
E, nasıl şey olacak? Nasıl ulaşacağım? Diğer chat de gördü zaten desteğimi.
Sizi o zaman kırmızı odaya alalım. Orada tartışın, kavga edin. Ee, çünkü burası ilişkiler yeri değil. Burada profesyonel maçlar dönüyor arkadaşlar.
Aynen öyle.
Yani böyle bir dünya yok.
Profesyonel arena burası.
Arena burası. Harbiden öyle. Neyse bu konuyu ayrı konuşuruz. Bir de ihtiyar var. Takımda tanımadığımız kardeşimiz iyi de oynuyor. Hoş geldin öncelikle.
Merhabalar abi.
Ee, az önce bunlar biliyorsun aynı takımın oyuncuları. Sen biraz daha dışarıdan gelmiş olarak nasıl yorumluyorsun objektif olarak?
Abi o olay şöyle bir sıkıntımız var. Takım çok çabuk oyundan kopuyor ya. Onun dışında bir sıkıntımız yoktu. Syna'nın dördüncü elde direkt abi bunlara şey yapmayalım, prim vermeyelim diye çıkışı. Utku'nun Valaska tarafından etkilenmesi falan bizi biraz yordu. Psikolojik anlamda yordu yani bize.
Hmm.
Ama denedik. Şimdi e-sporcular da gözümüzde biraz büyütmüşüz. İlk elden bıçağı yiyince birisi kendine gelmiştir umarım.
İlk elden kim bıçak yedi?
İhtiyar bıçakladı birini ilk elden.
Onlardan birisi birazcık
Hmm.
Birazcık
Allah baba, adamlar sizi tokatlamış. Hiç öyle ileri geri konuşmaya gerek yok.
Ya şimdi şöyle-
Ya, tokatladı tabii
Şapalağı yemişsiniz.
Ya, biraz da olaya şöyle bakmaz, bakmak lazım.
Tabii ki tokatladı.
Yani biz eğlenmeye geldik bu turnuvaya. Adamların seviyesi belli. Bizim seviyemiz belli yani.
Evet, Bizden çok üstünler olarak şimdi.
Şimdi bir şey diyeceğim. Siz eğlenmeye gelmediniz.
Diyeceğim.
Sait Sarp ilk girdiğinde ne diyordu? Biz bu takım ölüm takımı.
Diyordun lan?
Eğlenmeye gelirsen sen Fulya ablanı alırdın takıma koçum.
Bir dakika, bir dakika.
Fulya ablanı niye almadın lan?
Doğru. Şimdi oraya geleceğim. Dur oraya o, o, dra- o dramaya geleceğiz daha. Şimdi bir dakika.
Ben burada bir şey,
Bir dakika, bir dakika. Hayır, hayır. Bir şey söyleyeceğim burada.
Hakkım var mı?
Var tabii, vereceğim. Şöyle bir şey oldu. Arkadaşlar biz takımları kurarken genelde eğlence mantığıyla ilerleyip e, herkesi alıyoruz takıma. Yani iyi oynayan, kötü oynayan belirlemiyoruz. Şimdi burada Fulya dış kapının dış mandalıymış gibi dışarıda bırakılıp yerine yine benzer nikli ihtiyar adında birini alıyorlar. Yani bunu
Çok iyi.
bunu neden yaptınız? Açıklayın.
Tamam tabii ki.
Bu bir gönderme miydi?
Hayır, ben- Hayır, lütfen, lütfen, Bir dakika, ben bana ne söylediklerini söylemek istiyorum.
Hayır, hayır.
İzin var mı? Ben söz hakkı istiyorum.
Tabii ki de tabii ki estağfurullah. Estağfurullah.
Şimdi biliyorsunuz ki ben İstanbul'daydım. Yolda dönerken Said'e mesaj yazdım. Dedim ki turnuva dedim, ne oldu dedim. Ben bir takımla var mıyım dedim. Dedi ki abla dedi takım dedi full gibi de ama değil de bir şey de diyemedi. Sonra dedi ki ölüm team kuruyoruz abla dedi. Katliam team olacak dedi. Oh canıma değsin var ya.
Tamam, ben de bir şey
yerin yok mu dedi burada.
Gelmemişim. İyi ki de gelmemişim.
Fulya abla karşı bir şey demiyorum.
Bak, iyi ki de gelmemişim.
Fulya abla karşı bir şey demiyorum.
Beni suçlarlardı. Bunun yüzünden yenildilerdi.
Doğru. Doğru.
Abla peki şunu sordun mu kendi kendine hiç? Seni niye onlar kendi takımdan almadılar?
Neyi?
E, bizim takımımız dolu baba.
Onlar zaten- E, full.
Bizim takım fulldü zaten.
dolu.
Bizimki de doluydu.
Hayır, bak, Pazar günü,
Bizimki de doluydu.
Değildi.
hayır, pazar günü yemekte, pazar günü yemekte bak dendi ki bizim takım şu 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 şu.
Doluydu abi. Ha, abla sen onları da söyle.
Öbür takıma da hatta Tuğkan da gel Fulya'yı da alıverin falan yaptı böyle.
Estağfurullah öyle demedim.
Neyse, aldınız mı, almadınız mı?
Alın dedim yani.
Yok yok tak, takılıyorum ya, alın dedi. Fulya'da öbür takım alın dedi. Neyse iyi olmuş. İyi ki de gitmemişim.
Bu arada harbi
Allah-
Suç bana, suç, suç bana kalırdı.
eğlenmeye girdik ama dengimiz gelse bu arada harcardık. on level adam gelince tabii ki tokat yedik yani. Yapacak bir şey yok.
Nereye harcıyorsun oğlum?
Oğlum bizim de dengimiz gelmedi.
Biz geldiniz dengimiz.
Bir dakika. Bir şey diyeceğim.
tokatladık baba.
Valaska, Valaska bir dakika bir dakika.
Sen diyordun.
Valaska sen bize ne mesajı ilettin?
Efendim?
Bir daha bir, bir daha okur musun?
Bir, ve şey mi? Şu odaya gelip de söylediğim teklif mi?
Evet bize bize evet teklifi ama aynı şekilde yani.
Aynı şekilde hatırlamıyorum ama diğer takım yani işte Saitlerin takımı size V S'yi teklif etmişti.
Ya. Ar namus şeref.
Ve- Ha, a- aynen onur ve gurur meselesi olarak V S teklif etmişti. Bu teklif de ihtiyardan çıktı.
Evet. Mert sen Sait'le aranda geçen konuşmayı özetle.
Tamam, ben bir şey demedim, bana yıkmayın
Heh. Sait bize ne dedi?
Tamam, söyle, söyle dostum, söyle.
Bizim takım, Sizin takımı. bizim takım.
Yeneriz dedim evet. Yeneriz dedim.
Dedim ki, Hiçbiriniz bizi zorlayamazsınız. Sadece bizi Emin zorlar, diğerlerini tokatlar geçeriz dedik.
Emin zorlar dedim. Öyle oldu zaten. Öyle oldu zaten.
Hadi aç maç
Evet.
Lan, Açıyorum lan sonun son oğlum sonuncusun.
geçmişini. Tek başına Emin mi oynadın?
Adam
Hey hey hey.
Sonuncu, sonuncu olmanın bir önemi yok. Sonuncu olmanın bir önemi yok.
Takım oyunu oğlum bu.
Takım olarak sizi yendik.
Sen sen finale ma- skora bakacaksın baba.
Açıyorum bir dakika ya bakayım.
Sen ne
Abi Emin
Skora bak. Dört
frag şey yapıyorsun?
orada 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 Emin olmasa o maçın skorunu biliyoruz.
sapladım mı sapladım. E ne alaka ya? Sizde de o zaman sen, sen olmasan sen gerçi bir bok yapamadın da mesela Berkan olmasa Berkan olmasa siz de bir bok yapamazdınız o zaman. Böyle bir mantık mı var?
Ba Vallahi babacım.
Hayır Mert'im.
Bu arada İhtiyar büyük ihtimalle oyunu bayağı iyi biliyor. Sizi iyi yönettiğini düşünüyorum.
Evet,
Değişik taktikler
Evet.
çok iyi oynuyor abi Berkan.
uyguladınız.
Berkan iyi
Kesinlikle.
Normalde hiçbir zaman yapmadığınız şeylerdi.
oynuyor.
O yüzden de ihtiyarı küçümseyip
Hayır as- asıl Burçay abi sen normal performansın inanılmaz üstü oynadın bu arada.
Sen çok ekstra oynadın abi, evet.
Eee antrenman yaptık
Ya iş, iş
Böyle
koçum biz
ciddiye
bir şey görmedim
boşuna mı böyle
bindi mi çıkar.
ben yani.
Reis sen bizi no...
sabahtan beri aim server'da oynuyoruz.
Ben hayatımda böyle bir değişim görmedim yani.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Oğlum ne değişimi?
Emin bir şey yapmamış. kırk üç vurmuş sadece. Ne var?
Harbi a**ayım, sanki ne la kırk üç?
Öyle bir abarttı. Hepimiz on beş o.
Hmm, doğru doğru.
Bak bak Mert de Tuğkan abi de ben de on beş on beş on beş vurmuşuz. Bu takım oyunudur işte.
Tuğkan
Aynen öyle.
Heh.
abi çok iyiydi.
Şimdi işler ciddiye bindi Johnny.
Sanki biz iki vurduk da.
Bugün mesela RRaenee ısınmadayken benim normalde bu oyunu oynarken nasıl rage geçirdiğimi de duydun. Ben normal hiç geçirmedim bu zaman.
Ha, aynen öyle.
Adamı evine gidiyordum, evine. Hani
Nasıl kavga ettik? Yabancı bebelerle kavgaya karıştık, karıştık.
iş ciddiye bindi mi farklı.
Baba İngilizce ana, bacı, kardeş, ev hiçbir şey bırakmadı adama. İngilizce bir daha.
Bu bir şey diyeceğim. Bu V S'nin rematch'i olmak zorunda artık. Bu burada bitemez bu.
Dostum ya biz turnuvadan elenen sinek
Evet, yerse gelin.
Hayır hayır.
takımlarla oynamıyoruz ki. Bizim turnuvamız var be dostum.
Ya bırak ya bırak.
Turnuvamız var, anlatabiliyor muyum?
<laughs>
Aynen.
Bu maçın rematch'i olması lazım.
Hani ya elbet bir
Hayatta burada
Ve hani
gün oynarız da
bitemez bu iş.
buna best of
turnuvamız var maalesef. Mentalimizi oraya
O zaman
Turnuva, turnuva
saklamamız lazım.
best of three falan
bitsin.
ortaya
olması lazım.
Tamam, turnuva
Yoramayız.
ortaya bir şey koyun.
bitsin sonra oynarız.
Ciddi maç yapacaksak arada bir şey olacaksa ben varım.
Tamam ciddi fark etmez.
Tamam. Ortaya bir şey koyalım abi.
Ben bugün gelemem.
İddialı da oynarız abi.
Halı saham var.
Aa bir de Holmes yok ki, halı sahaya gidiyor doğru.
Tamam yarın oynarız.
Tamam, bugün olmasın.
Başka zaman oynarız.
Ben de yokum zaten. Yarın oynarız.
Yarın falan oynarız. Orta, ortaya da koyalım.
Programımızı incelememiz lazım. Yarın final falan var ya şimdi. Final maçında oynayacağız.
Yarın da galiba Fanatik'te oynuyoruz ya.
Bir incelememiz lazım.
Çok tatlı lan. Bunların tartışmalarını çok seviyorum ya.
Hatta ben şeyi de istiyorum.
Ya Burçay abi sen çok ekstra oynadın ya Burçay abi.
Holmes'u özellikle.
Çok ekstra oynadın. Gerçekten.
Ekstra değil arkadaşlar. Baboli'yi biz tekrardan eski haline geldi adam. Biz ne yaptık? Baboli ile sabahtan beri eğim sunucusunda çalıştık.
Doğru, çalıştılar.
Maçlara girdik. Biz bunları yaptık baba. Allah Allah. Sanki adama gökten vahiy mi indi? Adam çalıştı, emeğinin karşılığını aldı ya.
Bir şey demedik oğlum. İyi oynadı dedik.
Mevzu şu. Bir haftadır yayın açmıyorum. Nizami bir şekilde uykumu alıyorum. Tek fark bu.
Heh, aynen öyle.
Bu arada çok etkileyici. Ben de öyle yapacağım. Bir ay, bir buçuk ay açmayacağım.
Evet.
Sonra C S turnuvaları devam.
Sırf C S için.
<laughs> Main'im oğlum bu.
Tuğkan abi.
Ha.
Tuğkan abi izninle bir şey diyeceğim sana.
Estağfurullah.
Bizim, bizim takımı asıl yoran şey Black Rose'un Emin'in transferi bizi çok yordu aslında bakarsan. Bu konu hakkında da senden bir şey bekliyoruz yani özür mahiyetinde bir şey bekliyoruz.
<laughs> Ben özür mü dileyeceğim lan? <laughs> Allah. Biz
Emin'in transferi bizi bizim takımın bütün dengelerini bozdu yani.
Emin'in Biz, arkadaşlar bir dakika. Emin'in transferini biz yapmadık. Emin bize özelden yazdı. Dedi ki kardeşim ben sizle oynamak istiyorum dedi. Biz dedik ki Emin başımız gözümüz üstünde yerim var dedik.
Evet. Ya ben ben e, e, Emin'in bana WhatsApp'tan yazdığı mesaj şuydu. Abi ben takım ruhu çok seviyorum dedi. Biz bir takım ruhu yani takım ruhu yaşamayalı çok oldu dedi.
Ha.
Biz dedik kardeşim yani bizde takım ruhu var.
Vay be.
Eğer beslenmek istersen gel. O da hatta mutlu oldu, fotoğraf attı böyle gülümüz kahkaha atarak. Öyle yani hikaye buydu hiç.
Reis. Yani bir de şöyle bir şey var. Ne yapsın? Barcelona gidip Messi'yi aldı diye diğer takımlar Sivasspor'dan özür mü dileyecekler? Öyle işi alacak tabii yani.
Hayır.
<laughs>
Olsun, canımız sağ olsun.
Canınız sağ olsun.
Yani o seviyeyi, o seviyeyi de tattık.
<laughs>
En azından e-sporculara karşı olan seviyeyi de tattık.
Ya işte baba biz Eternal Fire'la gördük onu. Harbiden güzelmiş yani.
Harbiden fena, fena değiller.
Bu arada harbiden çıkmasalar aynı senaryoyu biz de yaşayacaktık bu arada.
Evet. Bu daha kötüsü bu arada bence.
Daha da kötüsü olacaktı yani.
Bir de biz yayındayız abi yani. Daha da kötü ya.
Evet. <laughs> Olsun, en azından akıllarda şey kalacak hani. Adamlar iki tur ilerledi, üçüncüde patladılar falan olacak.
Hah.
Bu da güzel bir şey yani. Sonuç olarak yendik mi? Yendik baba. Bunun başka bir açıklaması yok.
Baba aynen öyle. Bileğimizin hakkıyla kazandık.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.